Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzun konusu bir adet bir tost makinesi satın aldık. Makinamızın markası Korkmaz Tostkolik olarak geçiyor. Yani internetten Tostkolik tost makinesi diye bir araştırma yaptığınızda direkt karşınıza bu makine çıkmış olacak. Şimdi bu makineyi Korkmaz'ı biz niye tercih ettik? Tercih etmemizdeki sebep elektrikli ev aletlerinde bu firma kendini kanıtlamış, meşhur bilinen bir marka olduğu için biz bunu tercih ettik. 1800 watt gücünde %100 alüminyum granit döküm ızgaralara sahip bir makine. Birçok rengi mevcut. Biz roz olanını tercih ettik. Bu rengi tercih ettik. Bunun siyahı var, kırmızısı var, inox rengi var. Birçok böyle çeşitli değişik renkleri var. Hangisini isterseniz tercih edebilirsiniz. Şöyle kutumuzu beraberce açalım. İçeriğini hep beraber görelim. Evet. İki tane yağdanlık var içerisinde. Bunu daha sonra paylaşacağım sizlerle. Güzel bir şekilde fabrikasyon paketlenmiş. Çıkartıyoruz makinemizi. Evet. Evet, içerisinde Türkçe kullanım kılavuzu mevcut. Şöyle şu paketimizi çıkartalım. Şimdi şu poşetimizi de açalım. Evet, şimdi şöyle makineyi elimize aldığımızda, şöyle baktığımızda gerçekten makine elimize kaliteli bir ürün olduğunu gösteriyor. Kaliteli bir ürün olduğunu gösteriyor. Şöyle açtığımızda kapağımızı hemen şunu da alalım. Çizilmemesi için koyulmuş. Evet, %100 alüminyum olmasındaki artılardan bir tanesi bu ızgaraların çok rahat bir şekilde ısınmasını sağlıyor. Bu bizim için bir artıdır. Evet, makinamız ızgaralarımızı şurada bir düğme var. Bu düğmeye basarak çıkartabiliyoruz. Ve bu artı bir özellik, isterseniz makinede, isterseniz elle çok rahat bir şekilde yıkayabilirsiniz. Şu alttaki kancalarını oturtarak düğmesine basıp tekrardan takabiliyoruz. Aynı şekilde alt tarafta da düğmesine basarak çıkartıp tekrardan geri yerine takabiliyoruz. Bu ızgaraların çizilmeye karşı dayanıklı olduğunu, artı yapışma ve yanmaya karşı da kullanışlı olduğunu biz biliyoruz ve içerisindeki kullanma kitabında da bunlar yazıyor. Şimdi burada Şurada bir düğmesi var. Rahat bir şekilde 4 kademede çalışıyor. 4'e getirdiğimizde en yüksek ayarda çalışıyor. Şurada yine bir kilit düğmesi var. Bu düğmeye bastığımızda kapağımız 180 derece açılabiliyor. Normalde bu şekilde şöyle kaldırdığımızda kapağımız böyle geriye doğru da yatıyor. Yani ızgara yapabileceğimiz konuma geliyor. Bu yağdanlıklar ne işe yarıyor? Şimdi ızgara yaparken tabii ki buradan ızgaraların içerisindeki yağların akması için bir şey lazım. Bunları bu şekilde buraya koyarak buradan ızgaraların rahat bir şekilde akmasını, aynı şekilde bunu da buraya koyarak ızgaraların akan yağların burada toplanmasını sağlıyor. Böyle bir şey. Yalnız şunu paylaşmak istiyorum. Bu makine tost makinesi. İsminden de belli. Tostmatik olarak geçiyor. Tostkolik olarak geçiyor. Şimdi buradaki konu şu. Bu ızgara yapmak için üretilmemiş. Bu artı bir özelliktir ama birinci üretim amacı tost yapmaktır. Izgarada ne kadar başarılı olur olmaz artık o kullandıkça sizlerin göreceğiniz bir şey. Biz bunu kızımın çeyizi için aldık ama eminim ki memnun kalacağımızı düşünüyorum. Arkasında şöyle bir şey var. Arkasında kabloyu sarabilmek için kablo kanalı mevcut. Kablomuzu da bu şekilde arkasında sarabiliriz. Böyle artı olarak baktığımda paylaşacağım başka ne var? Şimdi şurada şöyle bir şey var. Mesela bastırdığımızda hemen burada bir tırnak var. Şu şekilde oturtturduğumuzda hani başıboş sallanmıyor. Şöyle hafif oynattığımızda da rahat bir şekilde içindeki malzemenin şeklini alabilecek şekilde hareketli bir kapağa sahip. Evet, bir de daha önce kullandığımız bir tost makinesi vardı. Şu kısımlar plastik olduğu için biraz zorlamaya geldiğinde çatlama yapabiliyor. Isındığı için de kırılma yapabiliyor. Buradaki metal aksam bunun da daha sağlam olmasını sağlıyor. Daha sağlam bir şekilde uzun ömürlü kullanmamızı sağlıyor. Evet, makinamız bu şekilde. Şöyle dediğim gibi elimize aldığımızda da gerçekten ürün kendisini gösteriyor. İnşallah güzel bir ürün aldığımızı düşünüyoruz. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Kullananlar varsa yorumlardan veya sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan bizimle paylaşabilirsiniz diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.